Merhaba, ben Aynur Kaya. Güzel kolyemizin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Üç renk, pardon, üç boyutta kristalimiz gerekiyor. bir, iki numara, dört numara ve altı numaralı kristal. on bir sıfır kum boncuk, bronz, yine kristallerin renginde ve yirmi beş milimlik boru boncuklarımız. E, kapama için kullanacağımız aparatlarımız, iki tane halkamız, yine e, sıfır yirmi misinamız ve on iki numara iğnemiz.
E, boru boncuklarımızı e, yan yana dizerek e, plakalar oluşturacağız. yedi tane boru boncuk. iki boru boncuğumuzu geçiriyoruz ve sonradan aldığımız boncuğun içerisinden geçerek sağlamlaştırıyoruz. Tekrar e, aşağıdan yukarıya doğru yeniden çıkıp yanına bir boncuk daha yerleştireceğiz. İpin çıktığı yönün tersinden e, boncuğumuzu alıp boncuğu aldıktan sonra ipin çıktığı yönün tersinden tekrar giriyoruz. Son aldığımız boncuğun içerisinden çıkıyoruz. E, bildiğiniz elde dokuma tekniğiyle daha e, bunu, onun videosunu da çekmiştim. Eğer hani bu konuda takılırsanız eski videolarımdan elde dokuma tekniğine e, bakın. Daha net anlayacaksınız. Bunlar boru boncuk olduğu için aslında basit ama yeni başlayanlar takılabilir. E, oradan takip edin. yedi adet boru boncuğu yan yana dizerek birleştiriyoruz.
E, tüm boncuklarımızı yerleştirdikten sonra her boncuğun içerisinden bir kere boş olarak misinamızla tek tek dolaşıyoruz. Hem sert bir görünüm elde etmek hem de çalışmamızı sağlamlaştırmak için bu gerekli.
Şimdi son yedinci boncuğa geldik. Geldikten sonra yukarıda bir düğüm atıyoruz. Tekrar yanındaki boncuktan aşağıya inip ilk başlangıç ipimizin yanına geliyoruz. Ve o iki ipi birbirine çözülmeyecek şekilde sağlam bir şekilde bağlıyoruz. Misina olduğu için ipler çok gözükmüyor. O yüzden gönül rahatlığıyla sıkı bir şekilde birkaç düğüm atarak bağlayabilirsiniz. Ben on iki adet yaptım. <clears throat> Siz daha önceden çalışmıştım. Rahat bir şekilde gösterebilmek için on iki tane, yedi tane boru boncuktan oluşan plakalarımız. Şimdi birleştirmeye geçiyoruz. Ee, uzun çift kat uzun bir misinayla başladım ben ama ilk uzun misinayla çalışmak e, beni biraz zorladı, sürekli dolaştı. E, hani isterseniz küçük küçük yapıp bağlı, küçük küçük iplerle çalışıp bağlayabilirsiniz. İlk önce aparatı, e, iğnemi aparatın deliğinden geçirip, e, çift kat misinanın arasından da geçirip düğüm atıp aparatı oraya e, güzel bir şekilde sabitledim. Birkaç düğüm atın aynı yere. E, zaten belli olmuyor. Misina ile çalışmanın en büyük avantajı da bu. E, ip hataları ve kusurlarını saklıyor. Bir de bunlar hayalet misina olduğu için e, çok fark edilmiyor. İlk kolyemizin ucunu yapmak için e, üç adet on bir sıfır kum boncuk, bir tane altı milim kristal, tekrar üç tane on bir sıfır kum boncuk, altı milim kristal olmak üzere kristallerimiz altı tane olana kadar ipimize diziyoruz. üç kum boncuk, bir kristal, üç kum boncuk, bir kristal tamamlayınca kolyemizin yapımına başlayacağız.
Şimdi son üç kum boncuk ve bir kristal daha alıyoruz. Ee, ve direkt kum boncuklar, şey, kristalle boru boncuğun temasını engellemek için, e, araya tekrar bir tane kum boncuk ekliyorum. Çünkü sürtünme yaparak boru boncukları kırabilir, onu engellemek için. Ve plakalarımızı ilkinden, ilk boru boncuktan geçiyoruz. Araya bir tane iki milim kristal ekliyoruz. Bu sıramız iki milim kristal ve plakaların birinci boncuğundan geçerek bu sırayı tamamlıyoruz.
Tekrar bir boncuk, kum boncuk alıp yeniden başta yaptığımız gibi bir kristal, üç kum boncuk, e, olacak ve sonuna da altı tane olacak kristallerimiz. En sonuna da kapama aparatının, e, diğer parçasını birleştirip bağlayıp tekrar kristaller ve kum boncukların içerisinden dönerek ilk plakamıza ulaşıyoruz.
Şimdi, e, plakanın bir ve ikinci boru boncuğun arasına bir düğüm atarak sağlamlaştırıyoruz. Şimdi ikinci ve üçüncü boru boncuk arasına da bir düğüm atıyoruz. İkinci boru boncuğa işlem yapılmayacak. Üçüncü boru boncuktan ilerliyoruz. Burada bir kum boncuk, bir dört milim kristal, bir kum boncuk alıp yine, e, sıranın başına kadar bir kris-, bir kum boncuk, bir kristal, bir kum boncuk yerleştirerek sıramızı tamamlıyoruz.
Şimdi son sıramızı başlayacağız. İki sırayı tamamladık. Ee, burada yine aralara düğüm atıyoruz. Ee, dördüncü ve altıncı e, boru boncuğumuzu kullanmayacağız. O yüzden beşinci boncuğumuzun yanına gelene kadar sağlamlaştırmak amacıyla düğümlerimizi atıyoruz. Ve bu beşinci boru boncuktan, şey altıncı boru boncuktan e, ilerliyoruz. beş ve yediyi kullanmayacağız. iki, beş, yedi, bir, üç ve altıncı boru boncuklarımızın içerisinden geçiyoruz. E, ve taşlarımızı yerleştiriyoruz. E, ilerledikten sonra e, bu sefer de e, altı milimlik kristallerimizi yerleştireceğiz. Altıncıdan geçtik, ilerliyoruz şimdi.
Ve yine aralara kum boncuk ve kristal koyacağız. Bir kum boncuk, bir kristal altı milim, bir kum boncuk aldık ve tekrar altıncı e, boru boncuğumuzun içinden ilerliyoruz. Sadece her iki başa birer kum boncuk, aralara iki kum boncuk, bir kristal, iki kum boncuk olacak şekilde yerleştireceğiz. E, ben bu kolyenin incili olanını çalıştım. İnanılmaz güzel oldu. Ee, hani inciyle de çalışmanızı tavsiye ederim. Elimde o e, boyutlarda inci bulunmadığı için e, kristalle göstermek istedim size. Fakat onun da fotoğrafını yerleştirdim. E, aralara da çek kristali koydum. O hakikaten çok zık, e, çok şık ve zarif bir kolye oldu. E, bu kolyeyi de e, bunu da çok beğendim. E, tamamladıktan sonra sıra başına kadar iki kum boncuk, bir kristal, iki kum boncuk ilerliyoruz. En son plakaya da bir kum boncuk, bir kristal, bir kum boncuk yerleştirip düğümlüyoruz.
Şimdi kolyemizin sonuna geldik. Ee, burada e, önce bir kontrol edelim. Fazlalık misina kalmış mı? Eğilme, bükülme, sıkı olan yerler. Onu elimizde kontrol edip düzelttikten sonra düğümümüzü atalım. Ee, ben burada bir hata yaptım. Ee, misinayı hani biraz daha uzun orada burada bağlayayım, e, sağlam olsun diye tekrar kum boncukların olduğu bölümden geçirmeye çalıştım ama e, orası da e, birkaç işlem yapıldığı için biraz kum boncukların içi dolmuş, geçerken e, kırılmalar oldu. E, size tavsiyem kum boncukların arasından değil, boru boncukların arasından dolaşarak fazlalık ipi kaybetmeye çalışın.
E, hem de yaptığımız işte bozulmasın. E, son derece güzel bir kolye oldu ama ben, e, incilisini yapmıştım. Onun da fotoğrafını paylaştım. Elimde inci olmadığı için kristali, e, kullanarak bir an önce size ulaştırmak için sabırsızlandım bu kolyeyi. E, ve kristalle yaptım. Bu da güzel oldu. E, tercih sizin. İstediğiniz renk boncuklarla da yapabilirsiniz. Araya başka boncuklar da koyabilirsiniz. E, altın rengi değil, gümüş boru boncuklar, aralara renkli boncuklar koyarak da yapabilirsiniz. E, tamamen sizin zevkinize kalmış. Fakat son derece şık bir kolye oldu. Çok beğendim. E, sizlerin de beğence-, beğeneceğinizi ümit ediyorum. E, sizden ricam, e, kanalımı desteklemeniz. E, hakikaten, e, zor oluyor. Yaklaşık bir haftadır bu videonun çekimi, montajı için uğraşıyorum. Bir sürü sorunlar çıktı. E, tek amacım size ulaştırmak. E, çok fazla kişinin kendi emeğiyle bu kolyeye sahip olabilmesi, kendi el emeğiyle yaptığı kolyeler takabilmemiz. E, sizler de bana destek olup videolarımı paylaşıp, beğenip, yorum yaparsanız, e, beni çok mutlu edersiniz. Ee, biraz sonra diğer kolyeyi de göstereceğim. Evet, kolyemiz bitti. Size bahsettiğim incili olanını da göstereyim. Ee, ben bunu çok beğendim. Ee, işte dediğim gibi çok sabırsızlandım bir an önce size göstereyim diye kristalle yaptım. Ee, size de tavsiye ediyorum, incilisinden mutlaka yapın. Bazen, e, ekranda bu, e, boncukların ışıltısı, pırıltısı tam olarak yansıtılamıyor. E, canlı olarak görmek gerekiyor. E, çok güzel oldu.